Bir Gece Masalı 32. Bölüm incelemesi, Aşk, Tehdit ve Geçmişle Yüzleşme. ATV ekranlarında yayınlanan Bir Gece Masalı 32. bölümüyle birlikte hikayesini hem duygusal hem de gerilimli bir çizgiye taşıdı. Bu bölümde özellikle Mahir ve Canfeza cephesindeki duygusal kırılmalar, Selim Allame'nin dönüşüyle birlikte geçmişin gölgelerini yeniden gündeme getirdi. Aynı zamanda köşkteki evlilik planlarının yıkılması yan karakterlerin hikayelerini de görünür hale getirdi. İşte bu bölümün dikkat çeken başlıkları ve arkasındaki mantıksal gelişmeler. Haşram Birn, Mahir ve Canfeza, romantik bir aşkın üzerine düşen gölge. 32. bölüm, Mahir ve Canfeza'nın ilişkisini merkezine almaya devam etti. Mahir'in Canfeza'ya olan bağlılığı, onun her adımında yanında oluşu, aşkın yalnızca güzel anlarda değil, zorlu zamanlarda da kendini gösterdiğini hatırlattı. Mahir'in "Sen nereye gidersen git, başını çevirdiğinde ben orada olacağım" sözü, romantik bir replikten çok daha fazlasıydı. Canfeza'nın zihninde beliren eski travmalar ve Selim Allame'nin ani gelişiyle birlikte duygusal olarak ciddi bir desteğe ihtiyacı olduğu seziliyor. Canfeza'nın sessizliği ve kararsız halleri Selim'in etkisinin hala sürdüğünü düşündürüyor. Bu da dizinin temelinde yatan soruyu tekrar gündeme getiriyor. Aşk geçmişin izlerini silebilir mi? Selim Allame'nin dönüşü, hikayede denge değişiyor. Selim Allame karakterinin yeniden diziye dahil edilmesi yalnızca nostaljik bir hamle değil, aynı zamanda dramatik dengeyi yeniden kuran bir tercihti. Selim, önceki bölümlerde Canfeza'nın evlenmeyi düşündüğü kişi olarak tanıtılmıştı. Bu bağ, onun sadece geçmişte kalmış biri değil, hikayeyi tekrar kurcalayacak bir anahtar karakter olduğunun işaretidir. Selim'in dönüşü, Mahir ve Canfeza'nın ilişkisini yalnızca duygusal bir çatışmaya değil, aynı zamanda geçmişin hesaplaşmasına da sürüklüyor. Bu da dizinin sıradan bir aşk hikayesi olmanın ötesine geçerek psikolojik boyut kazandığını gösteriyor. Köşkteki planlar, komedi ve dramanın denge oyunu. Fatma'nın evlilik planının bozulması, köşkteki Afet ve Süreyya karakterlerini yeniden ön plana taşıdı. Bu ikili zaman zaman dizideki mizahi tonu koruyarak ağır olaylara karşı bir soluk alanı yaratıyor. Ancak bu bölümde planlarının başarısız olması karakterler arası gerilimleri de doğurdu. Fatma'nın bireysel bir karar alması ya da pasif kalmaması onun karakter gelişimi açısından bir dönüm noktası olabilir. Aynı zamanda bu gelişmeler dizinin sadece ana karakterlere değil, yan karakterlere de yer verdiğini ve hikayeyi çok katmanlı hale getirdiğini ortaya koyuyor.
Ozan ve Gökçe gizemi.
Gerilim yavaş yavaş tırmanıyor. Mahir ve Canfeza'nın Ozan ve Gökçe hakkında yürüttükleri soruşturma hala netleşmemiş olsa da izleyiciyi diken üstünde tutuyor. 32. bölümde bu konuda çok fazla ilerleme kaydedilmemiş olabilir fakat anlatıdaki bu bekletme stratejisi dizinin kurgusal gerilimini diri tutmak için kullanılıyor. Ozan'ın sırlarının açığa çıkmasıyla sadece bireysel hikayeler değil, Canfeza'nın ailesine dair köklü bilgiler de açığa çıkabilir. Bu da dizinin dramatik derinliğini artırabilir. İzleyici tepkileri, denge arayışı. Sosyal medyada bazı izleyiciler dizideki romantik sahnelerin sıklığından şikayet ederken bazıları da bu sahnelerin duygusal bağ kurma açısından gerekli olduğunu savundu. Bu tepki dizinin geniş kitlelere hitap etme çabasının ne kadar zorlu olduğunu gösteriyor. Yapım ekibinin dramatik yapı ile romantik akışı daha dengeli kurması eleştirileri azaltabilir. Genel değerlendirme, bir dönüm noktası mı? Bir Gece Masalı 32. bölüm itibariyle yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bir geçmişle yüzleşme anlatısı sundu. Selim'in dönüşüyle birlikte dizide taşlar yerinden oynadı. Fragmandaki "Canfeza, duyuyor musun beni" repliğiyle gelen duygusal yıkım bu bölümde daha da anlam kazandı. Bu bölüm, önümüzdeki birkaç bölümün seyrini belirleyecek kırılma anlarına sahne oldu. Bu yüzden 32. bölüm dizinin hikayesinde dramatik bir dönüm noktası olarak kabul edilebilir.